Herkese merhaba arkadaşlar, ben Turgut. Bugün sizlerle mod tanıtımında beraberiz. Bugün yanımda İbrahim var. Nasılsın İbrahim?
İyiyim.
Hı. Bu modun ismini biliyor musun sen bakayım? Dragon Mounts mod bu. Aferin sana. İşte arkadaşlar, bu mod için gereken şey öncelikle bizlere şu yumurta. Onu da şu komutla give at p yüz yirmi iki komutuyla alabilirsiniz. At p yerine kendi oyundaki nickinizi yazarsanız da gelebilir. Ondan arkadaşlar bu şey ejderhaları evcilleştirmeniz lazım. Bunu da balık yoluyla yapacağız. Ondan sonra da eğerle normal hayvanlara bindiğimiz gibi bineceğiz. Kemikle de onlara pamuk gibi bir şeydi değil mi? Tam hatırlamıyorum da kemik. Her neyse şimdi. Öncelikle bunlar için çeşitli totemler lazım. Mesela onun için cehennem taşını şöyle üç üçlük bir alana koyacaksınız. Ortasına bunu koyduktan sonra bir kere tıklıyoruz. Biraz bekledikten sonra şey yazacaksınız. Slash Dragon Stage Adult. Bunu yazdıktan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir ejderha çıktı. Ee, bu ejderhayı şu çiğ balık yoluyla gördüğünüz gibi size işte yaklaşıyor falan, işte böyle çiğ balık yoluyla işte evcilleştireceksiniz. Eğer takacaksınız. Heh, bindik. Bir de arkadaşlar şimdi bu bunları hareket ettirmek için şeyler var. Ayarlara gireceğiz. Kontrollerde şu Dragon Controls yazıyor. Bu fly up, fly, fly down'u e, mesela şurada F iki var ya, ekran görüntüsü al. F iki yaparsanız çalışmıyor. Yani işte etkili olan bir tuş yaparsanız çalışmıyor. Onun için yani hiçbir tuşta olmayan şeyleri yapın. Yani anlatamadım ama yani anlamışsınızdır belki. Hemen gidelim şimdi. Uçuralım. Ben sen de yap kendine bir tane o şeyden, cehennemden. Gördüğünüz gibi böyle eğlenceli. Süzülebiliyor da falan. Çok güzel. Çok sarıyor. Bir de şunun şöyle bir yanı var. Bunları bıraktıktan sonra hep sizin yanınıza geliyor bunlar. Hemen ben keseyim şunu. Bu da bizim yeni mod paketimiz. Kendimiz yaptık. Hiç özenti falan değiliz. Her neyse. Evet, şimdi ikinci ejderhaya geçelim. İkinci ejderhamızda işte buz ejderhası. O da şöyle normal buzu, yani paketlenmiş değil, normal buzu üçe üçlük koyuyoruz. Ejderha yumurtasını koyup bir kere tıklıyoruz. Sonra bekliyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle şeyler çıkıyor. Sonra Dragon Stage Adult yeniden yazdığımızda gördüğünüz gibi bunun yürüdüğü yerlerde buz çıkıyor. Yani bunu hemen şöyle balıkla evcilleştirelim. Eğer takıp binelim. Tamam. Koş.
X X X X X. Gördüğünüz gibi bunun kanatları falan çok güzel. Aşırı güzel yapmışlar yani. Adamlar vallahi helal olsun. Ee, J ile de aşağı ineceğim tabii. Benim kodlar şey kontrollerime göre bu. Siz farklı yaparsanız o bilemem onu. İnelim. Şunu da keselim çünkü bunlar beni takip ediyor. Bir de şu kemiği de göstereyim. İbrahim durar mısın? İbrahim ağzına edeyim ya.
Tamam. <laughs>
Aa öldü. Öldü öldü. Suya gir.
Suya gir.
Heh. Bak şu kemiği bak böyle yapıyoruz. Ayağa kalkıyor. Böyle yapıyoruz. Yatıyor. Kalkıyor, yatıyor. İşte böyle bunları böyle kullanıyoruz.
Takip etmesini istemiyorsanız yani kemiği kullanıyorsunuz yani.
Hmm, şunu da keseyim de.
Yoksa hiç peşinizi bırakmıyor. Ben kesecektim lan onu.
Ama ben kestim. Her neyse. Şimdi diğer ejderhaya geçelim. Yani cehennem taşı buz olmuş. Buz değil, kar olmuş. Evet. Bu da su ejderhası. Yani bu farklı diğerlerine göre. üç üçlük bir alan koyuyorsunuz. İçini suyla dolduruyorsunuz. Ortana, ortasına da şöyle bir tane normal bir şey koyuyorsunuz. İstediğiniz fark etmiyor. Sonra koyalım bakalım. Biraz bekliyoruz. Gördüğünüz gibi mavi şeyler çıktı. Dragon Stage Adult dedikten sonra gördüğünüz gibi böyle bir su ejderhası. Bu da işte çok önemli bir şey değil. Balıkla şey yapmanız lazım bu arada. Direkt eğri giydiremiyorsunuz. Hemen ben şunu bir bineyim de hemen şuraya in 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 in. Flop. Şunu da keseyim. Bir de arkadaşlar bu ejderhalar size hiçbir şekilde saldırmıyor. Ne yapıyorsun sen? Bak al sana çok güzel bir silahla yanıt vereceğim. Nereden onu? Heh. Gel yanıma, gel gel.
<laughs>
Game mode sıfır al lan.
Yok ya.
Çakarım suratına, çakarım.
Dur dur jet takayım o zaman sırtıma.
Vupat. İşte arkadaşlar ben diğerine geçelim. Su ejderhasını gösterdik. Diğeri arkadaşlar buz ejderhası. Onu da şu şekilde yapacağız. Bu sefer beşe beşlik bir alan yapıyoruz. Kenarlarını şu şekilde karla koyuyoruz. Ondan sonra ortasına da bir tane kar koyuyoruz. Diğer kalan yerlere de su koyuyoruz. Sonra bunu koyup böyle yaptıktan sonra gördüğünüz gibi yineden mavi şeyler çıktı. Dragon Stage Adult yazdık. Böyle bir kar ejderhası. Yok, kar ejderhası aynen. Şuradaki buzdu yalnız. Bu kar, o buz. İbrahim söndürdü hepsini şerefsiz. Şerefsiz hepsini söndürdü ya. Ah. Tamam. Bundan sonraki de şey lav ejderhası. Onu da üç üçlük bir alanın içinde lav koyuyoruz. Ortasına yine şu alttaki şey bloktan koyuyoruz ve dragon yumurtasını koyuyoruz. Böyle o da. Hemen Dragon Stage adı yazdık. Bu Jix bayağı bir karizmatik bir şey. Ama en iyisi şu birazdan göstereceğimiz hava ejderhası. Şunu da kesin yani bilmeye gerek yok çünkü hepsi aynı. Yani uçuşta bir farklılık da yok.
Ve böyle süzülüyorlar falan, o da çok güzel. Hmm, diğer olarak da diğer olarak değil. İşte yer işte burada göstereceğim şey son olarak da yani böyle totemlerle yapılan şeyler de bu sonuncu işte bu da yosunlu taştan yapılıyor. Üç ölçülük bir alanda. Sonra tıklıyoruz, gördüğünüz gibi şöyle bir şey yazıyoruz. Bu da yeşil bir şey oluyor. Bu çirkin. Yani bunlar Allah'ın sevdiği kul, bunlar Allah'ın cezası. Hemen şunu da kestik. Tamam. Şimdi İbrahim senin yaptığın iskelete geçelim.
Şurada.
Şimdi iskelet öyle kolay yapılmıyor arkadaşlar. Bu iskeleti yapmak için yere inmeniz lazım. Bir de karanlık bir alan olması lazım. Ee, gördüğünüz gibi şurada ne kadar görünüyor videoda bilemiyorum ama. Abi ben şunu nasıl şey yapacağım? Her neyse şuraya ben bir tane koyayım. Herhangi bir yere koyduktan sonra şunu sağ tıklıyoruz yeniden. Ee, Dragon Stage adı dedik. Gördüğünüz gibi bu aşırı güzel bir şey ya. İbrahim şimdi biz bunu nasıl buradan çıkartacağız?
Yıkacağız burayı.
Yıksa. Parlıyor bir de çok cik, bekle ışık taşıyalım.
Daha hızlı bir silahım var aslında. Dur onu çıkarayım.
Dur bekle bekle. Ben şu ejderhanın görüntüsünü göstereyim. Yalnız ejderha buradayken şunu kullanmayın çünkü donmuyor. Işık da donmuyor. Bu ışıksız bir alan olması lazım. Onun için zaten yerin dibine giriyoruz. Oha sana ne oldu? Ay tövbe bismillah. Ya Rabbim. Aa beyazladı bu.
Ne olmuş la bana?
İşte bu kadar da benim şu Too Many Items'te bir sorun oluştu ya. Her neyse. Bu da bu kadar bir şey arkadaşlar. Hemen şunu da bakayım işleyecek mi? Aa, Chemical X atamıyorum her neyse. Hadi İbrahim boş ver ya, gel çıkalım. Gel çıkalım. Hava ejderhasını da gösterelim. Onu da ben göstereceğim. Yalnız hava ejderhası arkadaşlar öyle yapılmıyor. Üç üçlük bir alan falan da yapılmıyor. Hemen hava ejderhasını bir anlatacağım, sonra göstereceğim. E, direkt hava ejderhasını görmek isteyenler videoyu uzatabilir ama yani yapamazsınız. Çünkü biz biraz zor anladık. Videodan bakarak yaptık. İbrahim şunu bırakır mısın?
<laughs>
Normal bir şey olsaydı arkadaşlar biz hava ejderhasını şöyle üç üçlük bir alan yapardık. üç üçlük bir alan yapardık. Sonra ortasına şunu koyar, şunu yapardık. Gördüğünüz gibi yumurta düşüyor. Var mı bunun bir yolu diyeceksin İbrahim. Var mı bunun bir yolu diyeceksiniz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle beşe beşlik bir alan yapıyoruz. Ve ortasına. Ortasının ortası neresi oluyor? Aa bunun ortası yokmuş. Bekle şuradan orta yapayım. Şimdi beşe beş oldu. Tam ortasının altına bir tane daha blok koyuyoruz. Çünkü blok koymazsak düşüyor. üçe üçlük blokta da koyarsak yine düşüyor. Yani beşe beşte düşmüyor ama. Taştan yaptık. Biz başka şeyler olur mu onu tam emin değilim ama siz de taştan yapın. Yani ucuz bir şey zaten. Her şekilde bulunur. Sağ tıklıyoruz. Yani bana göre en iyisi bu.
İbrahim ne yaptın? Bana göre en iyisi arkadaşlar. Hatta bunu ben şimdi bineceğim, bayağı bir takılacağım ben bunda. Ya baksanıza şuna ya, ne güzel ya. Helal olsun valla.
Avatar'a benziyor.
Evcilleştirdim. Hadi İbrahim sen de gel.
Yalnız benim yumurta gitti. Dur bir dakika alayım.
Dur vereyim vereyim gel. Gel.
Aldım.
Çok güzel bir şey ya. Yani modun linki açıklamada olacak arkadaşlar. Mod bir yedi ikidir. İşte bir yedi onun isteyenler olursa koyarız. bir sekizini de koyarız. Ama başlangıç olarak bir yedi ikiyi koyacağız. Umarım mod beğenilir. Yani çok güzel bir mod arkadaşlar.
Ejderham düşüyor lan.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. İbrahim'e küfretmeyi de unutmayın. Hmm, küfürden aşırı derecede hoşlanıyorum. Çocuk mazoşist. Mazo küfürist. Saçmaladım ben. Bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Abone olun lütfen. Hadi bay bay. Görüşürüz.